Okul için sabah rutini videosu gelsin. Odanı topluyorsun. Kameramız. Odanı topluyorsun. Duydun mu? Kalktığın gibi okula gitmek falan yok. Şu masaların üzeri falan filan. Sonra bir güzel de sıkıyorsun koku cihazlarını, fışkını. Ondan sonra geliyorsun buradan bir tane eline bastırıyorsun. Aa, güzel çıkmadı ama neden? Böyle çiçek şeklinde sabununu alıyorsun ve lavaboya gidiyorsun. Elini yıkıyorsun.
Okay.
İyicenek. Köpüklenerek. Şu alnıma bak, alnıma. Yine boklu bir şeyler doldu. Yine boklu bir şeyler. Onları halledeceğiz. Beklemede kalın. Yüzünüzü de iyice yıkayın. Tamam mı çocuğum?
Okay.
Beğendin mi? Paramı ver o zaman. Videoyu beğenin lütfen. Buraya kadar izlediyseniz zaten beğenmişsiniz demektir. Unutma kanalıma abone olmayı da. Şimdi nemlendirici, güneş kremi vesaire vesaireye geldik. Bunu her sabah düzenli olarak bir rutin haline getiriyoruz. Cildimizi çünkü güzelleştireceğiz. Baksanıza kızlar. Anasını sikmişim kızlar. Kaşlarım bile duruyor bak, kaşlarımı almamışım. Hemen geliyorum. Ben bu hayatta yeterince uğraşmam gereken şey yokmuş gibi bir de kaşlarımla teker teker uğraşmaktan nefret ediyorum. Bu yüzden jiletle alıyorum. Kusuruma bakmayacaksınız. Evet. Bunu seviyorum. Bu muhabbeti seviyorum. Öncesinde almam gereken ilaçları falan unutmuşum. Mesela ben magnezyum kullanmaya başladım. Magnezyum. Nasıl söyledim onu bakayım. Ve ekstra olarak şu an kolajene de başladım. Life'in yazıyor. Gratisten almış olmam gerekiyor ve biliyorsunuz ki reisi cumhurunuz şeker hastası olduğu için matafin ilacımı bir güzel alıyorum. İkisinden de birer doz tık diye uyanıyorum efendim. Günüme başlıyorum. Alıyorum misel temizleme suyumu ve disk pamuklarımdan. Tamam mı? Sonra yüzüme bir güzel temizliyorum.
Her yerini iyicenekten şöyle bir temizleyip bir 10-15 dakika kurumasını bekliyorum.
Ay. Ama ben rezil biriyim galiba.
Ben bayağı pis bir insanım sanırım kızlar. Abonelikten çıkabilirsiniz. Şaka yapıyorum, çıkamazsın. Abone olmak zorundasın. Şu yüzümü tamamen temizleyip bir 10 dakika falan kurumasını bekleyeceğim. Sonra da nemlendirici süreceğim. Ve gördüğünüz gibi iyice her yerime sürdüm ve bekledim ve kurudu. Şimdi de nemlendirici olarak kullandığım Bioderma Atoderm'i kullanıyorum. Bütün elime ve yüzüme nemlendirmek için. Normalde bunun daha büyük boyları var. Bırakayım hemen şuraya. Onu da alabilirsiniz. Daha uyguna geliyor sanırım. Bütün yüzümüzü nemlendiriyoruz. Bunu her gün yapalım lütfen kızlar. Dikkat edelim. Çünkü çok önemli.
İnsanlar buruş buruş olacak, yaşlanıp duracaklar. Ama biz hep genç, biz hep baba kalacağız. Biz hep bebek yüzlü kalacağız.
Bunu da yedirelim. Bir 5 dakikada bunu da bekleyeceğim. İyice emilsin. Sonra da güneş kremine geçeceğiz. Ve güneş kremine geldik. Wonka kullanıyorum. Eczacı bir arkadaşımın önerisi yüzünden kullanıyorum bunu. Ama bu biter bitmez ki bitmesi bayağı bir uzun sürecek gibi duruyor. La Roche'un sadece yüz için olan böyle tüpümsü mavi güneş kremi var ya, ondan alacağım. Çünkü herkes deli gibi, manyak gibi onu önermiş. Ve okula gitmeden önce dediğim gibi kalkıyoruz, elimizi yüzümüzü yıkıyoruz, yatağımızı topluyoruz, odamızı temizliyoruz. Direkt olarak nemlendiriciye geçiyoruz. Yüzümüzü iyice bir sildikten sonra hemen güneş kremimizden Pırtinko ve bütün yüzümüze uyguluyoruz. Açıkta yer kalmıyor. Yaşlandırmayacak, sizi yaşlandırmayacak şey şu lanet güneş koruması. Haberiniz olsun.
Abla zaten yazda değiliz. Kıştayız. Çok da güneş açmıyor. Duymayacağım.
Bu arada normalde beyazlık bırakmıyor. Ben biraz bokunu çıkarttığım için böyle gözüküyor. Normalde gayet tatlış duruyor. Yağlı bir his de bırakmıyor. Ama yine de o kadar da güzel de değil. Yeterli. Azıcık da boynumuza sürelim. Dur yerinde. Yüzümüzle alakalı yapacağımız şeyler bu kadar mıydı? Tabii ki hayır. Birazdan size çok sade, aşırı tatlış, aşırı kuket, asla böyle makyaj makyaj durmayan bir makyajla geliyorum. Azıcık bekleyin. Bütün yüzümüzü güzelleştirdik ama ben ondan önce saçlarımı ikiye ayırıp toplamak istedim. Saçlarımı yaptıktan sonra çok ufak makyajımsı bir makyajla ama böyle sizi disipline göndermeyecek türden ama özendiğinizi de belli eden kuket bir makyajla beraber olacağız. Şimdi saçlarımızı yapalım. Ben makyaja gözden başlamayı severim.
Ve yüzümüze fondötendir, allıktır, bilmem nedir kullanmıyoruz. Neden? Çünkü zaten düzeltmeye çalıştığımız bir sürece girmişiz. Zaten liseliyiz. Zaten sivilcelerimiz falan bok götürüyor ortalığı. O yüzden şöyle küçük bir farla başlayayım dedim. Hangi rengi uygulayacağımı düşünüyorum şu an. Ben toprak kadınıyım. Burcum yay bu arada, ateşim ama toprak tonları kadınıyım. Kahverengi kadınıyım. Gerçekten ben kahverengi kadınıyım ya. Ama buraya da aynısından. Evet. Evet. İkisini de eşitlediğimi düşünüyorum. Şimdi kirpiklerimize geçtik. Bir saniye. İşkence aletine benzeyen bunu istiyorum. Hemen diğerine de. Ay işte bu. İşte bu. Tam olarak bunu istiyorum. Yine doğal görünüyoruz hala. Hiçbir ekstrem durumumuz yok. Ve bizi disipline alamaz şu anda. Sakin kal. Geldik şahlandıracak, bizi uçuracak o malzeme. L'Oreal Paris'in teleskopik lifti. Ben buna aşığım. Ben bundan hoşlanıyorum. Ben bunu ciddi düşünüyorum. Çünkü ben bunu Bulgaristan, yine Bulgaristan'dan aldım. Bunu da Bulgaristan'dan aldım. Çünkü ucuz. Çünkü ucuz. Yapacak hiçbir şeyim yok yani. Ucuz. Bunu da oradan depoladım bir güzel. Arakladım. Ve şimdi. Ay evet. Evet. Oh. Ölüm. Benim için makyaj yapmak maalesef problem. Bir saniye. Kirpiklerimizi de tamamladığımıza göre sırada duduşlarımız var. Dudak için çok fazla kombom vardı aslında. Bugün sadece birkaçını göstereceğim size. Mesele bu. Bunu ben kaçıncı sınıfta aldığımı hatırlamıyorum. Ama hala böyle. Ve çilek kokuyor ve çok güzel çilek. Renk pigmenti yok. Çok hafif. O kadar hafif ki nemlendirmek için birebir. Lip balm zaten. Ve mis gibi çilek kokuyor. Bunun link yoktur büyük ihtimalle, yıllar önce aldım çünkü. Ama başka bir şey önereceğim şimdi. Hemen bunu silip geliyorum. Önce şöyle bir Nivea. Bunu da şu kadar falan kaldı. Bunda yazı falan yazdılar resmen kağıtlara. O yüzden böyle kaldı. Diğerine göre daha iyi. Belli ediyor kendini. Nivea'nın o her yerde gördüğünüz şeyi. Ve üzerine istediğiniz bir tint. Ama çok hafif geçeceğiz. Ve üzerine pıt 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 geleceğiz. Gösteriyorum.
Ve şöyle bir hemen bir gözlüğümü de takıp kendime bakmak istedim şu an. Ay evet. Şöyle bir dudak kombosu. Çok tatlış olur. Ha, tintin üzerine dediniz ki hayır ben lip gloss istiyorum. Neden olmasın? Evet, her sabah kalkıp da bunları mı yapacağım diyecek olursanız her sabah yapmak zorunda değilsiniz ya da sadece rimel sürüp çıkmak da kendi kararınıza kalmış. Hiçbir şey sürmeden de çıkabilirsiniz. Bu cilt bakımını da yapmayabilirsiniz. Ama biz neyiz? Ama biz artık glow up geçiren, bakımlı ve dünya tatlısı kızlar olduğumuz için bunları yapıyoruz. Bu makyaj sizi yakalatmaz o kadar da fazla. Ama güzelliğinizi kıskanan hocalar belki sizi disipline götürmek isteyebilir. Onun harici bir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Şöyle taktım gözlüğümü. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi ve yorumlara yazmayı unutmayın.
Puh, Allah belanı versin. Bu nasıl video falan, geri zekalı.
Diyorsanız da dislike'a basın. Lütfen birisi bana ne videosu çekeceğimi söylesin artık. Ben o videoyu çekmek istiyorum.